Merhaba arkadaşlar, günaydın. Bayramınız mübarek ve kutlu olsun. Huzurlu ve sağlık içinde geçirmeniz nasip etsin Allah. Bugün bayramın 3. günü. Ben video çekemedim maalesef. Bir yandan taşınma, bir yandan bayramlaşma, bayram ziyaretleri, mezar ziyareti derken maalesef yetişemedim, çekemedim. Kimi yerde unuttum. Kimi yerde de baktığımda şarjım çok az kalmıştı ya da gittiğim yerlerde çekilmek istemeyenler oldu. Onun için video çekemedim. Bugün fırsat bulabildim. Bugün çekiyorum. Allah herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu bayramlar versin. Ömürler versin daha doğrusu Rabbim. Dün Antep'te çok acayip bir sel vardı. Yağmur, fırtına, dolu. Kocaman kocaman dolular yağdı. Biz o sırada annemin mezarını ziyaret etmek için köye gitmiş gelmiştik. Gelirken yakalandık. Köyden gelirken yakalandık fırtınaya. Çok şiddetliydi, çok kötüydü. Tüm alt geçitler su dolmuştu, arabalar gidemiyordu. Neyse ki bizim yollarımız biraz daha açıktı ama yine de çok fena sel vardı. Allah'ım afatından esirgesin, korusun, kollasın bizi. Onun için video çekip atamadım. Bazı ufak tefek şeyler var. Onları yüklersem olabilir, bakabilirsiniz. Bir yandan taşınma, bir yandan misafirler veya misafirliğe gittiğimiz, geldiğimiz şeyler olunca çok fırsat bulamadım. Allah'ım hayırlısını versin. Sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Ne var, ne yok? Burası sabah güneşli oluyor. Öğleden sonra bir yağmur başlıyor. Kaç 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 kaçla iş yapıyoruz. <laughs> Ne diyelim, Allah hayırlısını versin arkadaşlarım.
Şuradan da dönebiliriz. Yol var şurada. Öyle bilmiyorum tamam.
Evet arkadaşlar, bu da Antep'teki yağmurun ilk başlangıç anı. Çok fena bir şekilde yakalandık. Evet.
Polis abi neredeyse bir yumruk. Ben de bir yandırdım, bir şey yaptım.
Azaldı abi.
Seni yağmurda salmam.
Ya şimdi sen polissin.
Aman
Şuradan Bacım orada da şu yolda şey çok fazla. İnşaat.
Yok, orası o kadar değil. Bir kenarda dursak mı?
Niye?
Durup ne yapacağız?
Geçer biraz belki sağına.
Şu caddeye geçmek çok iyi olur.
İnşallah. Dur bacım şuradan.
Bismillah.
Dikkat et, dikkat et.
Bismillah. Oy, rengi de
Siyah. Sen görmedin mi?
görmedim.
Pasta masta döküldü ha.
Dökülsün, bir şey olmaz.
Obo. Ne oldu ki?
Dolu başladı.
Ne başladı?
Dolu yağıyor.
Dolu yağıyor.
Hem yağmur yağıyor hem dolu yağıyor. Bir şurada şu tarafa çek mi durak mı?
Bacım burada durup ne yapacağız? Bana söyle.
İleri.
Dolu atıyor zaten. Buradan da soğuk battaniye yapma derdindeyim bu arada.
Valla.
He? Vallahi eski meski bir kilim milim battaniye bir şey. Var mı?
Var var. Gidene kadar çekersek inşallah.
Hadi kardeşim hadi bak yukarıdan Şu an sel iniyor.
Herkesin kaça kaça gitme sebebi buymuş demek ki. Bismillah, bismillah, bismillah.
Haydi Gürkan abini ara. Serkan'ın battaniyesini al.
Aç şu çantamı alın hele.
Siz nereden geliyorsunuz ya?
Köyden.
Köyde.
Yağmıyor muydu köyde dolu?
Yok.
Burada çok büyük dolular yağdı.
İyi.
İyi gelmişsiniz yoldayken mahsur var. Valla çok büyük yağıyordu. İyi ki burada değilmişsiniz.
Bir dakika, teyzenin ayakkabılarını.
Gel gel uğraşma, çok yağıyor zaten. Yine dolacak, yine dolacak ya. Yine dolacak ya. Büyük çok ya. Her yeri sel basmış haberler.
Anne hadi gel gel, geri dolacak.
Biraz sanki bu video için fazla abartıyorsunuz gibi geldi ha.
Geçin geçin geçin. Burası da yolların hali. Ana caddelerin haliydi. Durum böyleydi. Burası bizim evin yanındaki müze, Zeugma Müzesi. Şu anda tur gelmiş. Kalabalık. Dün daha çok kalabalıktı. İnanın iğne atsanız yere düşmeyecek diye bir tabir var ya, aynı o tabirdeydi. Bugün biraz daha sakin.
Çok kalabalık.
Evet.
Köyden gelir gelmez yağmurun altından hemen kız kardeşimle ikimiz köfte yoğurduk. Çünkü ekmek yoktu, dükkanlar falan kapanmıştı. Ve tam yoğururken de elektriğimiz gitti. Bu şekilde de oturup akşam yemeği yemek zorunda kaldık. Bayağı bir sıkıntılı bir gündü. Ne bileyim vallahi çok yoruldum sanki o gün. Niyeyse. <laughs>